Dur dur. Dur biz burayı ilaçlayalım aslında. İlaçlamasak cardon da çıkar.
Ya şimdi ilaçlama hele, sen şeyini al hele Hülya.
Mekoş.
Al hadi.
Çuval alak bir de şey.
Efendim Fatma abla. Yarın olasın. Bilmiyorum ki. Ta benim gideyim ben. İşte benim gidiyor. He he. He oradayım ben.
Yok yok. Benim ne şey. Yok yok açık gibi değil. Şey benim gibi.
Hele bak bunlar başka şey yapma, bu şey gibi. He. He, sağ ol, teşekkür ederim. Aleykümselam, hadi görüşürüz.
Mekoş burası hepsi lağımdır, eldivensiz olmaz. Lağım hepsi, kokuyu görmüyor musun? Buralar hep bok. Şey yapayım ben. O büyük eldivenler, bu eldiven de olmaz. O bahçe eldivenleri var ya, onlar, bu da olmaz. Hı. Onlar dipten olmuyor işte. Dur dur. O diğer eldivenden alalım.
Tamam biraz çokunu alırsan da.
Kızlar o diğer eldivenden alayım, böyle kökten kaldırayım.
Şey var mı poşet, çöp poşeti?
Hı.
Hiç yok bir şey.
Hepsini Yasemin abla götürdü.
Niye götürdü ki, lazım olur?
Aa orada çuval var.
Bu çuvala mı koy?
Onu da fırına koyacaktık içine, dur dur.
Benim o diğer eldivenim nerede? Aman sakın çuvala oraya gitmesin Hülya. Hiç mi çöp poşeti yok senin?
Hepsini götürdü Yasemin abla. Keşke birkaç tane deseydim bırak.
Hmm.
Ha getir bu şeyi kaldırak Hülya. Sen bu fırını sen niye yağmura koymuşsun? Yağmur hep olmuş.
Ama başka yer mi var le? Dur hele bırak bırak.
Getir bu kabasını alayım buradan al.
Bırak hele eldiven alak eldiven.
Çok olsaydı. Hülya.
Orası hepsi lağım patlamış.
Şu kovası olsaydı çöp torbası.
Hemen koyardık ya. Kızlar lağım patlamış. Lağım deposu orada. Ancak ben o diğer eldivenlerden alayım. Ay kızlar en iyi bire girelim kız düşmanlara karşı. Çok mutluyum. Çok teşekkür ederim. Yani en iyi bir değil de en iyi 4'e 3'e falan girsek de yeter.
Hülya.
Ben bak boklu ayağımı yıkayayım bekle geleyim. Mekuş ayağım bok oldu dur bekle.
Adam sana demiş ki orası şey var yani.
Esra'ya demiş adam.
He.
Demiş burayı bu düğmeye basmasınlar demiş lağım patlar.
Tam da düğme niye? Ne alaka şimdi orada bu düğme?
Ne bileyim binanın içi lağımmış ha işte.
Yani ha biri misafir geldi, bir çocuk geldi.
İşte ne bileyim ancak kimse buraya bir çare bulmamız lazım. Binadan para mı topluyorlar ne yapıyorlarsa şuraya bir depo yap, bir kutu yapsınlar şu elektriğe. Buraya bir kutu lazım.
He.
Bir evime bir misafir geldi, bir çocuk geldi. Orayı bastı ne yapacağım?
İşte.
Lağım mı patlayacak? Mekuş ne yemek yapalım? Güzel bir şey yapalım. Canın ne istiyor?
Bu şöyle ben biliyorsun.
Ya Mekuş daha doğru. Zaten yapacağım. Bari istediğim bir şey yapalım.
Kolay bir şey olsun ya. Ben sabah gelecektim yoksa o şeye gider, dershaneye gittim Esra. Geç geldi saat ancak uçakta.
Mekuş buraya çuval lazım. Bir de o kalın eldivenler lazım.
Evet.
Bir içeri girelim.
Bunlar şimdi çekersin.